Beni bırakıp niye gittin? Ben sensiz ne yaparım reis? Yanına geliyorum. Beni de yanına al. Ama buradan düşmeyeyim.
Oha! Bizim böceğe bak, hayvan gibi ya. Aslan! Ay, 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 ay. Oh. Ulan, ulan apartman değil, hayvan doğa belgeseli sanki ya. Lan!
Anam! Yapma lan! Ne oluyor? Bu kim lan? Yapma! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Yapma oradan tutma! Lan! Lan bana!
Ne oluyor lan? Kafayı mı yedin oğlum sen?
Abicim beni niye kurtarıyorsun? Ölmek istiyorum ben.
<laughs> Seni ben kurtarmadım ki oğlum. İp koptu. Hem yanlış yoldasın lan Babaşenko. Bu ip seni taşır mı lan? Oraya gemi halatı asman lazım oğlum.
<laughs> Ölmeyi bile beceremiyorum. Ben onsuz ne yaparım abi?
Kimsiz oğlum, söylesene lan.
O, o öldü abi.
O kim lan? Serçe söylesene.
Aynı evde yaşıyorduk. Reis öldü abi.
Re- reis mi? Oğlum, oğlum reis, reis mi öldü? Reis nasıl ölür oğlum?
Hayır abi ölmedi. Ölmedi tamam mı? Kalbimizde yaşıyor.
Reis nasıl ölür serçe?
Bilmiyorum abi, galiba kaza. Eve bir geldim. Böyle yatıyordu.
Reis, reis öldü demek. Reis. Reis.
Beni de yanına al reis.
Reis nasıl ölür oğlum?
Reis.
Senin canını kimler aldı reis? Reis.
Oley ley ley. Bir gün bu dünyadan göçüp gidersen.
Ya de 나와요.
Serçe. Oğlum ne yapalım? Dağıtalım lan bu helvayı. Reisin ruhu şad olsun lan.
Olur mu lan? Önce ben yiyeyim, ondan sonra dağıtırız.
Lan yuh lan yuh yuh yuh. Bu durumda bile oburluğu düşünebiliyorsun lan. Lan gözünü toprak doyursun lan.
Reis, sen nereye gittin? Reis, nerelere gittin bizi bırak?
Nasıl yaptın?
Reis nerelere gitti? Anam! Reis niye gittin?
Ne bağırıyorsunuz lan reis reis reis? Manyak mısınız oğlum? Süper kahraman mı çağırıyorsunuz lan?
Reis! Reis! Reis!
He reis, kimi bekliyordun lan?
Reis sen ölmemişsin reis, ölmemişsin sen.
Ne ölmesi lan, manyak mısınız oğlum siz?
Ama Serçe, Serçe bana dedik, Serçe, sen Serçe baksana oğlum, reis ölmemiş lan, baksana lan.
O reis değil lan! Mahmut Reis!
Ma Mahmut Reis. Mahmut Reis kim lan?
Aman bicem! Mutfakta tanışmıştık üç ay önce. Aramızda duygusal bağ vardı. <laughs>
Şahin Reis bırak beni. Bunu asfalt makinesi gibi düzelteceğim ya.
Dur oğlum. Dur lan dur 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 dur.
Neyse artık, neyse. İsmet var, Mahmut'un kardeşi. Gerçi ona çok benzemiyor ama onunla idare edeceğiz. Acımız çok büyük.
Lan manyak mısın nesin be oğlum, ne bağırıyorsun ya? Ana ölecek lan.
İsmet de geberdi oğlum işte, İsmet de geberdi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, buyurun. Buyur. Al canım al, al al. Al bakayım.
Bu ne?
Çeşme suyu.
Ay, çeşme suyu mu? Ay, insan bir çay falan ikram eder canım.
Çay mı?
Çay mı dedin?
Ulan çayı kim kaybetmiş de biz bulalım be. Çayı bulsak kendimiz içeriz. Sana mı dağıtacağız? Ha?
Ayıp yahu. Ay, insan bir çay falan demler canım. Pastaydı, çörekli, börekli ikram eder.
Ne yapalım kardeşim? Toplantıyı bizim evde yaparken bize mi sordunuz? He? Kendi kendinize karar vermişsiniz öyle.
Ne yapalım efendim? En müsait ev sizinkiydi. Hem bildiğiniz gibi üst katta tadilat var.
Evet ya, bitmedi tadilatları. Tak tuk tak tuk her gün. Terbiyesizler, ahlaksızlar be.
Vallahi yemin ediyorum bu mevsimde tadilat mı olur ya? Değil mi ya?
Siz mutfağı patlatınca üst katta yangın çıkmıştı ya.
Ee, şey ya, ben menemen yapayım demiştim. Yani o sırada e, şey oldu. E, yalnız Allah korudu ha. Bize bir şey olmadı da komşu biraz patladı.
Evet. Ee, biz alt katta niye yapmıyoruz bu toplantıyı, sorması ayıptır.
Alt katı su bastı.
Su mu bastı? Hayırdır?
E sizin banyodan bastı ya, Allah Allah.
Ee, şey şimdi ben bazen e, banyoya girdiğimde oyuncak oluyor biliyor musun? Çok oyalanıyorum orada. Yani o sırada fark etmemişim, dalgınlık işte, e, su taşmış, alt katı basmış. Yalnız iyi oldu ha, apartman komple temizlendi. <laughs>
Ee, peki bu iki numara nerede? Onun evinde niye yapmıyoruz toplantıyı?
He.
Hastanede efendim. Üç haftalık rapor aldı.
Bak bak, nazar değmiş çocuğa.
Nazar değil, serçe değmiş.
Nasıl yani?
O çocuk geçen gün gürültünüz yüzünden size şikayete gelmişti.
Evet.
O günden beri haber alamıyorduk. Meğer serçenin gazabına uğramış.
Ha. Vah vah. Çok geçmiş olsun.
Yani bu işler biraz kısmet.
Altı numaradaki kız da evi boşalttı gitti. Sizin apartmanda beslediğiniz hamam böceklerinin korkusundan.
Ya onlar bizim serçenin böcekleri ya. Vakkas Reis'le Fiko Reis. Yalnız e, Fiko Reis yapmış olamaz, o hasta yatıyor ya, yatıyor. Grip grip o.
Böceklere isim takmış ayol deli bunlar.
Evet. Ben tatmin oldum. Artık toplantıyı bizim evde yapabiliriz.
Hayırdır, nedir apartmanın sorunu?
Ulan asıl sorun sizsiniz be. Ne hale getirdiniz apartmanı ya?
Beyefendi, beyefendi sizi saygıya davet ediyorum. Sizin seviyenize inmeyeceğim. Sizi komisyon başkanına havale ediyorum. Buyurun.
Sakin olun Hilmi Bey.
Tamam tamam sakinim.
Bak bu da oğlu gibi agresif ha.
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl? Ha. Oğlan diyorum, sizin oğlan. Madem sıra geldi biz de şikayetlerimizi sıralayalım.
Sıralayalım reis.
Sizin oğlan var ya, sizi evden gönderip gönderip maşallah her gece sabaha kadar partiye. Uyku uyuyamıyoruz be.
Ne?
Ne?
Ne? Push me and then just touch me till I can get my satisfaction.
Ya!
Ay bana bir şeyler oluyor.
Bitti mi?
Bitmedi.
Ha, senin kız da zayıflayacağım diye koşu bandında tepinip duruyor. Apartmanın kirişleri yamuldu be!
Ne?
Ne? Ulan var ya, her ip atladığında sıvalar tepemize dökülüyor be! Yemiş yemiş, duba gibi olmuş. Üç gram vereceğim diye apartmanı tepemize yıkacak be!
Reis, anasına bak kızını al ya.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Bitti mi?
Bitmedi.
Ha. Senin kocan var ya senin kocan, çok değerli apartman yöneticimiz. Her salı sen Bostancı'ya annenin evine gittiğin zaman evde ne mercimekler pişiriyor biliyor musun? Ha.
Ne?
Ne? Ya! Ulan var ya, eve giren çıkanın haddi hesabı yok be. Ayıp be, ayıp kardeşim ya, ayıp.
Ya yemin ediyorum apartman apartman değil sanki beyaz Rusça ya. Giren çıkan kızın haddi hesabı yok ya.
Ya.
Ay ben fena oluyorum.
Ol tabii.
Ay ben de fena oluyorum.
Sen de ol. Ol.
Ya bitti mi?
Bitmedi.
Bunun neyi vardı lan bunun?
Reis bu, bunun bir şeyi yok ya. Vallahi bak bu zararsız adam öyle kendi çapında takılıyor yemin ediyorum.
Olsun lan, buna da bir şeyler bulalım, diğerleri gücenir.
Olur. Senin de ayakların çok pis kokuyor be. <laughs> Oldu mu reis?
Oldu.
Güzel. Hadi şimdi herkes marş marş. Yürüyün gidin lan evinize.
A- apartmanın sorunu.
Apartmanın sorunu görürsün şimdi boruyu. Ulan zaten hepiniz fenalaştınız be. Başıma kalacaksınız. Kalkın gidin lan. Kalkın.
Ama <laughs> şadan vuracak
Aması maması yok. Yürüyün şimdi herkes gidiyor evine, bütün gün uyuyor, tamam mı? Anlaşıldı mı? Apartmanda sorun morun istemiyorum.
Dur bakalım sen kal dayı ya. Ben bunu çok sevdim ya. Bunu evde besleyelim mi?
Olmaz reis ya.
Olmaz mı lan?
Olmaz.
Amca sen böyle arada bir gel. Biz beraber titreriz tamam mı? Bak biz sana şaka yaptık ha. Ayakların pis kokmuyor senin. Mis gibi lavanta kokuyor vallahi. Hadi dayı yürü yürü hadi. Hadi hadi.
Çocukları bekletme.
Hadi.
Hanımı da al gel bir gün. Oh be.
Terbiyesizler, ahlaksızlar be.
Yemin ediyorum bak reis, apartman dediğin sosyal bir ortamdır yani. Bu yeni nesil kiracılar yemin ediyorum bak sana dejenereleştirdiler ha bu apartmanı.
Tabii ya, ne demişler? Ev alma.
Komşu döv.